Kanalıma hoş geldiniz. Ben kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Ünzile Girişgin. Biliyorsunuz çiçek gibi kadınlarımıza çiçek gibi vulvalar, harika süsleyen vulvaları ve kadınlarımızın hayatına, cinsel hayatına, bireysel hayatına mutluluklar katmaya çalışan ailenizin doktoruyum. Peki biz neler yapıyoruz? Hangi ameliyatları yapıyoruz? Bu videomuzda küçük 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 sizlere anlatacağım. Sevgili hanımlar, biz çiçek gibi vulvaları niye yapıyoruz? Önce bunu aydınlatalım. Çünkü sosyal medyada genelde yüz estetiğinde olduğu gibi tek tip kadın oluşturuluyor şeklinde bir eleştiriye denk geliyor olabilirsiniz. Sizler de bu şekilde düşünüyor olabilirsiniz. Ama gerçekten doğumsal vulva anomalileri olan, cinsel yaşamında problemler olan, doğumlara bağlı ciddi olarak vulva vajinal deformasyona uğrayan, kayıplar yaşayan kadınlarımız var. Ayrıca da bekar olup cinsel organları, yani dış genital organları ile ilgili ciddi sorunlar yaşayan kızlarımız da var. O zaman bekar diye ameliyat olmasınlar mı? Eziyete katlansınlar mı? Ya da doğum yaptıkları için kadınlarımızın cinsel hayatı kötü mü seyretsin? Özgüvenleri kaybolduysa biz bunları düzeltmeyelim mi? Neden yüzünüz çizildiği zaman onun cerrahisini, burada bir kitle çıktığı zaman onun cerrahisini yaptırıyoruz? Bir kaza geçirdiğimiz zaman çene ile ilgili bir deformasyon, dişle ilgili varsa diş hekimleri düzeltiyor. Ya da burun kemiğiniz kırıldı, burun eğrildi, tekrar tamir oluyor. Ya da doğumsal bir leke var yüzünüzde, bunlar çıkıyor. Hayır hayır, bundan da geçtim. Ben de elli yaşı geçmiş bir hanımım ama görüyorsunuz süslenmeye çalışıyoruz. Yani bu bizim yaratılışımızda fıtratımız dediğimiz, bizim kendi öz benliğimizde, yaratılışımızdaki dişilik enerjimiz, süslenme ihtiyacı. Size daha güzel görüneyim, daha enerjik görüneyim, doktorunuz olarak sizi mutlu edeyim ve kadınlarımıza güzel rol model olayım. Tabii ki bunun e, tesettür boyutu, sosyal boyutu, psikolojik boyutu bu konuyla ilgili değil. Bunlar ayrı platformlarda tartışılması gereken konular. Ama ailenizin doktoru olarak size anlatmak istediğim şu. Tek tip bir vulva oluşturmuyoruz. Ama güzel vulvalar oluşturuyoruz. Çiçek gibi dediğimizde çiçek çok güzel görünüp çok güzel koktuğu için vulvalar neden sık sık vajinit oluyor, kötü kokuyor?
Vulvalar neden terliyor? Neden yaralar oluyor? Neden sık sık kandida oluyor? Neden cinsel ilişkide ağrı yaşıyor? Öyle değil mi? Bu problemleri bir kadın doğumcunun çözmesi lazım. İşte benim gibi bir genital estetik cerrahiyseniz, benim gibi bir cinsel terapistseniz ve benim gibi de bir aile danışmanıysanız siz o ailenin, o kadının, o çiftin problemini çözmeye mecbursunuz. Ama ameliyat yapmıyorsanız, terapi yapmıyorsanız, sadece doğumla ilgileniyorsanız, tüp bebekle ilgileniyorsanız, kanser cerrahisiyle ilgileniyorsanız tabii ki bu tür problemlerden hekim olarak haberdar olmayabilirsiniz. Ya da bazı kadınlarımız bu konuda kendileri problem yaşamadıkları için diğer kadınlarla ilgili empati yapmayabilirler. O zaman da ne oluyor? Bir suçlama, kötü zanda bulunma, hatta iftira etme ve o insanlara kötü gözle bakma. Ay bedenini de beğenmiyor. Ay cinsel organını da beğenmiyor. Allah'ın yarattığı organı da beğenmiyor. İslam'a göre bu caiz değil. Niye yapıyorsunuz doktor hanım? Ya da niye yaptırıyorsunuz hanımlar? Ya da senin kocan işte onun kocası sapık mı? Dar istiyor, şöyle istiyor, böyle istiyor. İthamlarla karşılaşıyorsunuz. Ama bunlar yanlış. Öncelikle bu videomuzda biz bunlarla ilgili bir reddiyemizi yapmış olalım. Genital estetik dendiği zaman keyfi olarak işte labiyalara dolgu yapılıyor. Genital estetik deyince hiç küçük dudağı kadının çok güzel, durup dururken biz dudağını çıkarıyoruz. Durup dururken klitorise zarar veriyoruz. Hayır hayır. Estetik cerrahilerde kuralımız şudur. Birincisi önce muayene ederiz. İkincisi problem nedir dinleriz. Üçüncüsü tüm genital organlar, iç genital, dış genital hepsi birden değerlendirilir ve denilir ki sana şu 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 işlemler gerekiyor. Çünkü senin şikayetlerin bunlar. Bak sana aynada da gösteriyorum. Bak sana kendin anlatıyorum maketlerle. Sana şunlar şunlar lazım hastamıza. Bu şikayetlerimizi de gidereceğiz. Karı koca dinleriz, öğretiriz ve ondan sonra işleme geçeriz. Eğer hastamız dışta hiçbir sıkıntı yok, durup dururken ben klitorisimi çıkarıyorum, çıkartmak istiyorum derse, orgazm olmak istemiyorum, çıkartmak istiyorum. Hayır, hayır. Ben buna onay veren bir hekim değilim. Bir organı asla yok edemeyiz. Hele de bir kadının haz duyacağı bir organa asla ben zarar vermek istemem. Çünkü kaç yıl yaşayacak, daha uzun yıllar yaşayacak. Neden güzel bir inci tanemize zarar verelim? Ya da vajinamız fıstık gibi daptaracık, bir parmak zor gidiyor. Sezaryen olmamış, yirmi yaşında kız, yeni evlenmiş, gayet güzel. Neden biz vajinayı durup dururken daraltmaya kalkalım? Zaten dar da, zaten sıkı bir vajina var. O zaman nedir? Estetik dediğimiz cerrahide kural şudur.
Öncelikle ihtiyacımız ne? Muayenemizi yaparız, problem nerede tespit ederiz. Bu ihtiyacı ve problemi gidermeye yönelik de ameliyatlarımızı yaparız. Bunlar gerçekten ihtiyaç olan ameliyatlar. O yüzden de hani ameliyat olursam nasıl olur? İşte insanlar nasıl yaklaşır? Bir kere genital bölgeniz size özel olduğu için kimsenin bunu bilmesine, haberdar olmasına da gerek yok. on sekiz yaşın üzerinde her birey çok rahat labioplasti, hüdoplasti ya da vajinoplasti yaptırmak istiyorsa, cinsel hayatı aktifse veya genital beyazlatma, işte labiomajora dolgu, orgazm aşısı, P R P, kuruluğa yönelik, ağrılı ilişkiye yönelik, liken ve e, disparoni, vestibüler, e, vulvar vestibülitis vesaire her sorunda siz bu alanda çalışan kadın doğumcuyla görüşürsünüz. Keza genital sihirler, cinsel yolla bulaşan hastalıklar ve sizin probleminizi bu alandaki uzman olan, benim gibi genital estetik cerrahi alanında uzmanlaşmış ve bu ameliyatlarla ilgili sık sık çalışmalar yapan hekimlerle görüşerek problemi gidermeye çalışırsınız. Ben tüm kadınlarımızın hepsinin çiçek gibi olduğunu biliyorum. Tüm vulvaların da çiçek gibi olduğunu biliyorum. Ama bazen çiçekler soluyor, bazen çiçekler kuruyor. Orkide de en güzel çiçek ama bazen açmıyor, bazen yapraklarını döküyor, bakım gerekiyor. Pakmaya veriyoruz, işte vitaminler koyuyoruz, yerini değiştiriyoruz, saksısına bakıyoruz. E yüzümüze de öyle değil mi? Makyaj yapıyoruz, krem sürüyoruz, saçımızı boyatıyoruz. O zaman vulvamıza neden bakmayalım? Neden cinsel organımızı da sevmeyelim, süslemeyelim, ona da zaman ayırmayalım, ihtiyacı olan ilgiyi göstermeyelim? O yüzden benim bakış açım tamamıyla kadının kendisine yatırım, kadının kendi mutluluğuna ve o kadınla birlikte yaşayan eşinin ortak paylaşımı, cinsel hayatlarındaki mutluluğu zirvelere taşımak için her ne gerekiyorsa, tıp bize her ne imkan sunuyorsa helal hoş olsun diyoruz. Vaktimizi de ayırıyoruz, öğretiyoruz da, ameliyatını da yapıyoruz, bakımını da yapıyoruz, cinsel hayatına da rehberlik ediyoruz. Mis gibi bir aile hayatı yoluna devam ediyor. Ben hepinize sağlık, mutluluk, neşe içerisinde çok çok harika cinsel yaşam diliyorum. Hoşça kalın.